Bir tarafta da zevk-i sefa içinde olan AK Partili gençler var. Dünyadan habersiz bu gençler. Yukarıya bakıyorlar. Herkesin keyfi yerinde. Bohem hayatı yaşıyorlar. Altlarında lüks arabalar. Her türlü imkan. Vurgun deseniz, yolsuzluk deseniz gırla gidiyor. E ben de yapayım diyor. Ne kadar çok çalarsan itibarın o kadar artıyor. E siz hırsızdan büyükelçi yaptığınıza göre. Büyükelçi, o zaman ben de malı götürürsem ben de yükselirim diyor. Ve malı götürüyor ve yükseliyor. Buradan hani kokain, şeker falan bunlardan söz etmek istemiyorum. Allah şifalar versin. İnşallah sağlığına kavuşur. Ama ortaya çıkan tablo bizim değerlerimizle barışık bir tablo değildir. Ortaya çıkan tablo bir vurgun tablosudur. Tepeden tırnağa bir vurgun tablosudur. Daha önce de AK Parti Gençlik Kolları vardı başkanı Şanlıurfa'da. Jacuzzi'de eğlenirken. Ne diyordu? Lan fakirler, oğlum beni rahatsız etmeyin tamam mı? Biraz keyif ediyorum diye. Düşünceye bakın arkadaşlar. Vatan sevgisi var mı burada? İnsan sevgisi var mı burada? Kul hakkını korumak var mı burada? Lan fakirler beni rahatsız etmeyin diyor. Keyif çatıyorum burada. Kimin isteği üzerine? Sarayın isteği üzerine yapıyor. Kimi örnek alıyor? Sarayı örnek alıyor. Efendim AK Parti neydi bu? Bürosunda mı çalışıyordu? Ne bürosunda çalışıyor? Genel Merkez bürosunda çalışıyor. Büro personeli. Kastamonu'dan geliyor. Bütün Kastamonular tabloyu çok iyi biliyorlar. Bütün Kastamonuların benim başımın üstünde yeri var. Milli Kurtuluş Savaşı'nda Kastamonu'nun ne yaptığını çok iyi biliyorum. Orada verilen mücadeleyi de biliyorum. Kuvayi Milliye silahların nasıl geldiğini, nasıl yönlendirildiğini de gayet iyi biliyorum. Dolayısıyla Kastamonu'yu tümüyle bunun dışında tutuyoruz. Bir kişi kalkıp lüks arabalar, debdebe şaşa içinde yaşıyor. Ve bir büro personeli. Kimse görmüyor mu bunu ya? Bu yaşam nereden geliyor böyle? Görmüyor çünkü herkes aynı durumda. Herkes aynı pozisyonda.
Değerlerden söz ediyorlar. Hangi değerler? Bizim tarihimizde böyle bir değer var mı arkadaşlar? Balık baştan kokar demişler. Baştan da kokuyor zaten. Rüşvetçiyi büyükelçi yaptığınız andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını sıfırlıyorsunuz. Sıfırlıyorsunuz. Bu da ortaya çıkmasaydı bu da öyle gidecekti. Ne olacak, bunu da bir yere büyükelçi tayin ederlerdi. Yetkileri var. Bir gecede parlamentonun iradesini sıfırlıyorsun. E ne olacak, onu da büyükelçi. Üstelik Washington'a büyükelçi atasınlar. Değerli arkadaşlarım, ülke açlıktan kırılıyor, açlıktan, yoksulluktan kırılıyor. Binlerce çocuk yatağa aç giriyor. Bu lüks nedir? Bu şatafat nedir? Bütün gençlere sesleniyorum. Sizler hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugünü hem de yarınısınız. Bütün gençlerle gurur ve onur duyuyoruz. Ahlaklı gençlerle, ülkesini seven gençlerle. Öyle bir tablo inşa ettiler ki gençler geleceklerini Türkiye'de değil neredeyse yurt dışında arayacaklar. Bunun hesabını soracağız değerli arkadaşlar.